Evet, hakem Umut Meler'e saldırıyı konuşacağız. Hukuki boyutunu konuşacağız. Kıymetli bir konuğumuz var. Avukat Berk Yiğit bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk Elif Hanım.
Evet, yani e, kötü bir görüntü aslında bu ekranlara taşıdığımız görüntü. E, Türkiye futbol tarihinde kara bir gece olarak da anılıyor. Nasıl değerlendiririz? Şimdi futbolda yapılan bu hakeme saldırının cezası nedir? Kanunlar neler söylüyor? Sizden dinleyelim. Buyurun.
Şimdi şöyle, öncelikle ben notlarımı aldım. Genel olarak e, dün ben de takip ediyorum tabii olayları. E, işte altmış iki yirmi iki sayılı kanun konuşuluyor, işte Türk Ceza Kanunu boyutu konuşuluyor vesaire. Şimdi öncelikle altmış iki yirmi iki sayılı kanun, burada yani sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesi hakkında kanun. E, bununla ilgili olarak e, şimdi bu kanunun amacı birinci maddesinde denmiş ki e, sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesidir. Yani zaten adı üstünde. Yine bu kanunun üçüncü bölümünde de yasak fiiller ve yaptırımları düzenlenmiş.
Hı hı.
Ee, şimdi e, dün yaşanan olayla ilgili altmış iki yirmi iki sayının önce yani bu kanunu e, bir değerlendirecek olursak, e, önce bu kanunun e, on yedinci maddesinde e, bu durum düzenlenmiş aslında. Yani spor alanlarında bir kasten yaralama e, fiili gerçekleştirildiği zaman dün yaşanan olay gibi burada bir şikayet şartı aranmayacağı e, ve e, cezanın yarı oranında da artırılacağı öngörülmüş. Şimdi zaten normalde Türk Ceza Kanunu'nda basit yaralama e, şikayete tabi. Yalnız burada zannediyorum hakemde de son durumu bir kemik kırığı var. E, o yüzden de zaten artık basit yaralamadan da çıkmış durumda. E, bununla ilgili olarak yine e, altmış iki yirmi iki sayılı kanunun yirminci maddesi der ki e, bu hakemler yani bununla alakalı olarak yani görevleriyle bağlantılı olarak kendilerine karşı işlenen suçlarda bir kamu görevlisi sayılırlar.
Hı hı.
Aslında bu da e, yargılama için yani hem soruşturma için hem kovuşturma için önemli bir detay. Çünkü kamu görevlisine karşı bir e, yaralama eylemi gerçekleşmiş oldu aslında burada. E, bununla ilgili olarak e, şimdi e, altmış iki yani bu altmış iki yirmi iki sayılı kanunda şöyle birazcık toparlarsak eğer, e, bunun bir de on sekizinci maddesinde seyirden yasaklanma tedbiri var. Yani bu ilgililer hakkında işte maçlara girememe, maç saatlerinde gidip imza atma gibi bir tedbirler uygulanabilir.
Hı hı.
Ama e, dünden beri ben kamuoyunda şöyle bir yanlışlık görüyorum. Yani herkes e, altmış iki yirmi iki sayılı kanuna göre işte e, kulübün küme düşeceğini, işte altmış iki yirmi iki sayılı kanuna göre e, bazı e, tedbirler uygulanacağını, bazı cezalar verileceğini söylüyor ama burada asıl yargılama konumuz bizim Türk Ceza Kanunu. Çünkü ortada bir e, suç teşkil eden bir fiil gözüküyor. E, bununla ilgili olarak yine kasten yaralama suçu. Yani aslında altmış iki yirmi iki sayılı kanun sadece bu kanuna, yani Türk Ceza Kanunu'na atıf yapan ve hakemleri kamu görevlisi statüsüne sokan bir kanun. Yani bu kanunu bu boyutuyla değerlendirmek lazım. Ben dünden beri çünkü çok fazla takip ediyorum. E, bu tarz bir yanlışlık var e, kamuoyunda.
Hı hı.
E, bu kasten yaralama suçu Türk Ceza Kanunu seksen altı ve devam maddelerinde e, düzenleniyor. İşte az önce belirttiğimiz gibi yine somut olayda bir hakemde e, bunu yine siz de e, teyitlersiniz zannediyorum, bir e, hastaneden de yayın yapıldı, bir kemik kırığı mevcut herhalde el, elmacık kemiğinde.
Evet.
O yüzden de işte seksen yedinci maddenin e, üçüncü fıkrası gereğince bir neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama gündeme gelebilir. E, bu da hem cezanın yarı oranda artırılmasını e, sağlar hem de aynı zamanda hakemin bir kamu görevlisi olması yine bir cezada artırım sebebi. E, aslında bu fiil e, Türk Ceza Kanunu boyutundan da cezai boyutuyla da e, önemli bir yer teşkil ediyor.
Hı hı.
E, tabii bunun ceza miktarıyla alakalı, yani ne kadar ceza alacağıyla alakalı bir şey dememiz bizim doğru değil. E, burada bir yargılama, e, yani kovuşturma aşaması, burada toplanan deliller, e, beyanlar vesaire, bunların hepsi değerlendirilecek.
Hı hı. Peki, buyurun.
E, şimdi Elif Hanım bir... Heh, buyurun. Ha, buyurun.
Buyurun, buyurun lütfen devam edin.
Ha, yani bu cezai boyutunu geçeceğim şimdi. Eğer bununla alakalı bir sorunuz varsa alabilirim.
Hı hı. Sonuçlarını merak ediyorum. Şimdi üç kişi tutuklandı kulüp başkanı ile birlikte.
Aha.
Bundan sonraki su, e, sürecin sonuçları ve yansıması ne olacak diye soracaktım. Bununla birlikte söyleyeceğim.
Yani
Buyurun.
yani şöyle, tutuklama bir tedbirdir aslında. E, Türk e, Ceza Muhakemesi Kanunu öngördüğü bir tedbirdir. E, tutuklanırlar. Yani soruşturma tutuklu yürü, yürüyebilir. E, ilk tutukluluğa itirazları kabul edilebilir, tahliye edilebilirler.
Hı hı.
E, veya ilk e, yargılamaya, kovuşturma aşaması başladığında yine bir tahliye kararı verilebilir. Hani bununla ilgili olarak tutuklama e, burada böyle bir takdir e, yetkisi kullanılmış, e, bir tutuklama kararı verilmiş. Şu an e, işte tutuklanan kişiler soruşturmanın bitmesini bekleyecekler veya dediğim gibi ilk tutukluluğa itirazda e, bir tahliye kararı gelebilir.
Hı hı.
E, süreç şöyle, yani bundan sonra artık bu ilgililer e, Türk Ceza Kanunu'na göre ilgili maddelerden e, yargılanmaları e, söz konusu. Dediğim gibi şimdi bir de aslında bunun e, bir spor, e, yani bir futbol müsabakasında bu olayın gerçekleştiği için aslında bir de şeye bakmamız lazım. Bizim yani e, şimdi Türkiye Futbol Federasyonu bu işin içinde. Türkiye Futbol Federasyonu'nda çeşitli talimatları söz konusu. Yani e, Türkiye Futbol Federasyonu hukuki düzenlemelerini, yani kendi içindeki hukuki düzenlemelerini talimatlarla gerçekleştirir. E, bu talimatlardan bir tanesi de futbol disiplin talimatı.
Hı hı.
E, bu aynı zamanda işte e, yani bu dün gerçekleşen fiil bazı e, disiplin ihlallerini de beraberinde getirdi aslında. Yani ben bunu incelediğim zaman tabii çeşitli e, hukukçular da yine bunu değerlendirecek. Türkiye Ta- e, Federasyonu, Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu hukukçular da bunu değerlendirecek ama ben e, işte bu otuz altıncı maddede yer alan sportmenliğe aykırı hareket, yine notlarımda kırkıncı maddede yer alan hakemlere e, toplu müdahale, kırk birinci maddede yer alan hakaret ve tehdit, e, yine kırk dördüncü maddede yer alan saldırı fiili ve kırk beşinci maddede yer alan kavga. Yani bunlar gündeme gelebilir genel olarak. E, buradaki disiplin ihlalleri gündeme gelebilir.
Hı hı.
E, yalnız disiplin talimatının onuncu maddesi şöyle der. Eğer hani bir fiille birlikte, yani bir bütünlük içerisinde bir fiille birlikte birden fazla talimat maddesi eğer ihlal edildiyse bunlardan en ağır cezayı gerektiren e, sonuç, yani e, disiplin ihlali uygulanır. Buna ilişkin bir e, yaptırım uygulanır ve bu yaptırım yarı oranda artırılır.
Hı hı.
Şimdi burada da e, ben yine inceledim az önce teyitlemek için. E, kırk dördüncü madde, yani saldırı maddesi, e, Türkiye Futbol Federasyonu disiplin talimatında yer alan kırk dördüncü maddenin ikinci fıkrasının B bendi uyarınca, yani hakemlere bir saldırı olduğu için burada e, bu hakem saldırılarında e, yaptırım şöyle düzenlenmiş. E, bir dört yüz güne kadar bir hak mahrumiyeti ve sekiz yüz yirmi beş bin T L'ye kadar kulüp yöneticisi ise bunu gerçekleştiren e, bir cezaya hükmedileceği söylenmiş. Tabii e, aynı zamanda bunun yarı oranda artırılması da söz konusu ama e, bu hakaret ve tehdit eğer e, somut olayda o da değerlendirilirse onun için ayrı bir e, disiplin cezası öngörülebilir.
Hı hı.
E, süreç böyle işleyecek. Az önce de ben yayınınızda dinledim. Zannediyorum şimdi Ankaragücü'ne bir e, kulübüne bir ceza gelir mi?
Evet, tam onu soracağım.
E, hı hı.
Şimdi kulübe bir ceza olacak mı? Bir yaptırım olacak mı? Yani kanunda böyle bir şey var mı?
Yani şöyle, kulübe yaptırım özellikle dünden beri ben e, çok fazla bununla alakalı yine şey duyuyorum, yani yayınlarda da genel olarak takip ettiğim sosyal medya platformlarında da kulübün küme düşürülmesiyle alakalı bir e, talep ve istek var. Böyle bir e, yani küme düşme cezası gibi bir şeyin olacağını ben düşünmüyorum. Hani bu bir eğer T F F yönetim kurulu kararıyla olursa da e, ben bununla alakalı olarak Ankaragücü Kulübü'nün hukuki haklarını kullanacağını, yani e, tahkim kurulu nezdinde buna itiraz edeceğini e, düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Bir de e, dün liglerin ertelenmesiyle alakalı, bunun da hukuki boyutunu ben açıklayayım. Şimdi bu liglerin ertelenmesi, dün e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı böyle bir açıklama yaptı. Dedi ki işte bir hafta boyunca ligler ertelenecek. Yalnız e, liglerin ertelenmesi bir yönetim kurulu kararıdır ve bu yönetim kurulu kararıyla alakalı olarak da e, Tahkim Kurulu, Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu'nun bir yargı yetkisi var. Yani bu karara karşı yapılan itirazları incelemeye haiz bir e, yargı yetkisi var. Zannediyorum e, daha doğrusu ben de merak ediyorum aslında. E, kulüplerden herhangi bir tanesi e, bu erteleme kararına karşı tahkim kuruluna bir itirazda bulunacak mı?
Hı hı.
Bulunursa nasıl bir e, sonuç alınacak? Onu da merak ediyorum ama Ankaragücü'ne verilecek, kulübe verilecek herhangi bir ağır bir cezadan dolayı ben e, bir tahkim kurulu nezdinde bir itiraz bekliyorum açıkçası.
Hı hı. Peki.
Ha bir de bu işin şu...
Buyurun.
Ha buyurun. Yok, siz sorabilirsiniz. Ben e, az önce konuşan konulardan.
Ben veda edecektim ama eklemek istedikleriniz varsa buyurun alayım.
Ha, tamam, yani bu az önce de konuştuğumuz, ben e, yine yayını izliyordum. Bu e, Türkiye'nin uluslararası e, organizasyonlarla ilgili durumunu da e, onun değerlendirmek için ben erken olduğunu düşünüyorum ama zannediyorum müsabaka güvenliği açısından bir e, bizim için handikap olabilir. E, zaten hani e, Türkiye'ye bu uluslararası organizasyonları vermemek için direnen bir e, kesim de var. E, bunlar için de bu bir e, bahane olarak da kullanılabilir. Ama bilmiyorum, inşallah ülkemiz için kötü bir sonuç olmaz.
Hı hı. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Bu konuda. Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, Avukat Berk Yiğit bizlerleydi efendim. Bu hakeme yapılan saldırının hukuki boyutunu konuştuk. Şimdi diğer gelişmelerle devam edelim.